İri taneli, ince kabuklu, sulu ve tatlı. Bilecik'in deve dişi cinsi nar üretiminin yoğun olduğu Orta Sakarya Vadisi'ndeki İnhisar ilçesinde üreticiler hasada başladı.
Narla özdeşleşmiş bizim olmazsa olmazımız. İlçemizin geçim kaynağı nar. Yıllık 7000 ton rekolte alıyoruz İnhisar olarak. Bu sene birazcık sıcaklardan dolayı az tuttu. Rekoltede düşüklük var ama yine de güzel. Nar meyvesi her şeye faydalı olduğu için şifa deposu resmen.
Bölgede lokum ve meyve suyu yapımında değerlendirilen nar, çoğunlukla İstanbul, Ankara, Bursa ve Kütahya'dan gelen alıcılara satılıyor.
Narın kullanabileceğimiz her şeyini, çiçeğini toplayıp kurutup çay olarak değerlendiriyoruz. Kabuğunu öğütüp üniversitede araştırması yapıldı, un olarak kullanılıyor. Narımız İstanbul, Bursa, Sakarya, Ankara, çevre iller ve Bilecik'te. Merkezde de satışını yapıyoruz. Çünkü bizimki birinci kalite deve dişi sofralık nar. Her yerde bulunmaz bu.
İlçedeki üreticiler bu sene rekoltenin düşük olduğunu belirtti.
Normalde burada 7-800 tane ağaç var. 30 tonlar olması gerekir. Fakat şu anda işte toplasan 10 ton veya 3'te 1, 4'te 1 civarında bir düşüş var.